Gördün mü Aliş? O kadar da kötü bir yer değilmiş.
Gördüm gördüm.
Gördün. Ağzını kapat, ağzını kırarım senin.
Yani fena bir yer değilmiş. İyi.
Neyse de meşhur olmaya dakikalar kaldı.
Senin iki tane fotoğrafını çekecekler. Yordu.
Çok negatifsin Ali ya. Hoş geldiniz. Merhaba, ben Selin. Hali Hanım'la randevum vardı benim.
Evet, içeride sizi bekliyor. Buyurun.
Buyurun.
Tamam. Tamam, arayacağım seni. Tamam. Hoş geldin Selin. Çok sevindim gelmene.
Hoş bulduk. Çok güzel bir yermiş burası.
Sağ ol canım. Delikanlı kim? Abin mi?
Erkek arkadaşım o benim.
Selin'cim şimdi şu formları dolduracaksın. İçeride bir iki fotoğrafını ve videonu çekecekler. Çok güzel bir kızsın. Bence sana hemen bir şeyler çıkar.
<laughs>
Al bakalım.
Teşekkürler. Bayağı da şey sormuşlar.
İlk iki sayfayı doldurman yeterli. Alo. Ne demek hastalandı? Ne yapacağız şimdi biz? Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Hay Allah'ım. Tamam. Tamam, halledeceğim ben şimdi. Selin, kız sende bir şeyler var. Kısmetlisin galiba.
Anlayamadım.
Çok acil reklam setine senin gibi birini yollamam lazım. Ne dersin?
Yok artık.
Aliş, duyamadım seni. Tamam, gidelim.
Tamam o zaman.